Chucky kanalından hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün abi dört bin iki yüz lira bir yüklemeyle geldik. Gates of Olympus'tayız. Ufak kasa nasıl katlanıyor abi? Hemen gösteriyorum. Kasayı böldük ikiye. Direkt spinimi yapıştırıyorum. Dedem zaten akışa bırakıyor bizi. Hadi dedem, yolla gelsin. Bu arada oyuna geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup videoyu yorum yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi bakalım, yapıştır gelsin. Patlata patlata devam abi. Kırmızıya döndük. on spin yedi çarpanımız var. Gönder gelsin abi. Vermen lazım artık. Dön yeşile. elli beş çarpan dokuzdan abi aldık dört yüz doksan beş lira daha. dört spin dokuz çarpan. Yola devam. üç spin on üç çarpan. Gönder dedem. Gönder. Hadi. Patlat. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. iki bin lirayla tekrardan giriyorum abi. İlk elin günahı olmaz. Hadi dön yeşile. on üç spin altı çarpanımız var. Dön yeşile, maviye. Mor da bizde. Süpersin. Yüzük. Gelsin yüzük. Çok iyisin. Çok iyisin. Koyduk abi. Mora dön. yüz on dokuz çarpan on altıdan abi aldık bin dokuz yüz dört liramızı. Çok iyi. on beş çarpan yirmi sekizden abi aldık dört yüz yirmi lira daha. Hadi yapıştır gelsin dedim. dokuz spin var. yirmi sekiz çarpanla iş yaptırırız. Dön yeşile maviye. Süpersin. Yeşil de bizde, mor da bizde. Çok iyisin. Çarpan da görelim dedem. Kaldır şu kolunu. Yine başladın tutukluk yapmaya. Mavi bizde. Süpersin. Kaldır kolunu. Yüzük de gelsin. Kaldır şu kolunu. on numara. Hiç sıkıntı yok. altmış üç çarpan otuzdan abi aldık bin sekiz yüz doksan liramızı daha. altı spin otuz çarpan. Hadi dedem. Şov zamanı. Şov zamanı, gönder gelsin. Yeşile dön. otuz çarpan otuz dörtten abi aldık bin yirmi liramızı daha. dört spin var. otuz dört çarpan var. Hadi dedem. Sarıya döner.
Çok güzel. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Topluyoruz ufak ufak. Çok iyisin. Çarpanı görelim dedem. Boş geçme. Boş geçme, çarpanla burayı. Süpersin. Kupa. Geldi kupa. Hadi dedem, son spinde bir şovunu yap. Şovunu yap, gönder. Güzelinden gönder bizi. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Hemen çektim üç bin altı yüze. Ufak kasa böyle katlanıyor dostlar. Hadi dedem, aynısından bir daha yapıştırıyoruz. Yolumuza bakıyoruz sonrasında. Süper. Mordan gel. Sarıya yeşile dön. Süpersin. Kum saati. Sarı gelir mi? Sarı gelir mi? Bırakma be. Bırakma be. Bak üzme bizi. Yine aldığımızı geri, verdiğini geri elimizden alacaksın. Dön maviye, kırmızıya. Kırmızı da gelir. Hadi. Yapma bunu. Hadi dede. Hadi dede. Yapacağın işe tüküreyim senin ben be. Yapacağın işe gerçekten tüküreyim senin ben be. Abi korkanın çocuğu olmuyor maalesef. üç bin altı yüzden tekrardan yapıştırıyoruz. Ufak kasada biraz riskli oluyor. Çok iyi. Çarpan da görelim. Kum saati gelir mi? Hadi gönder gelsin. Dön sarıya, yeşile. Çok iyisin. Mordan yeşilden gel. Gel yeşile. yüz dokuz çarpan yediden abi aldık yedi yüz altmış sekiz lira. Hiç karlı değil. Göndermen lazım daha. At bir yüz x şuraya, gözünü seveyim ya. Neyi esirgiyorsun? Son dört spin. Büyük zarardayız abi. Sarıya döner. Mavi. Çok iyisin. Çarpanla. Biraz daha çarpanla. seksen sekiz çarpan on beşten abi bin üç yüz yirmi üç lira daha aldık. Son iki spin. Dön yeşile. Çarpanla. Çarpanla dedem. Çarpanla dedem.
Abi çekiyorum hemen. iki sekiz yüze. Dön maviye. Gönder gelsin. Çok iyisin dedem. Çok iyisin dedem. Devamı gelsin ama bırakmasaydın keşke. iki yüz seksen çarpan on ikiden abi üç bin üç yüz altmış lirayı aldık. Hadi dedem çeviriyoruz tekrar. Yapıştır gelsin. Boş atma. Dön mora. sekiz spin var abi. sekiz spin var. Gönder gelsin sağlamından. Hadi çarpanla on numarasın abi. Hiç sıkıntı yok. yedi spin on altı çarpan. Hadi. Boş atma. Hiç sıkıntı yok abi. Çekiyorum hemen. iki K'ya tekrar yarı kasayla giriyoruz. Dön kırmızıya. Çok iyisin. Hadi süper. Hiç sıkıntı yok. kırk üç çarpan ondan dört yüz otuz lirayı aldık abi. on bir spin on çarpan var. Devam. Hadi gönder gelsin. Dön maviye dön. Dön maviye. Yüzük gelir mi? Süpersin. Yeşile dön. on numarasın abi sen. Çok iyisin be. Çok iyisin be. altmış dokuz çarpan yirmiden abi aldık bin üç yüz seksen liramızı daha. Üstü bize yazıyor dedem. Gönder gelsin. sekiz spin yirmi çarpan. Yeşile geldik. Süpersin. Mora dön. Abi yüzükten gel. Hadi beş spin yirmi iki çarpan. Abi iş yaptırman lazım. Üzme bizi. Yüzüğe dön. Hadi be dedem. Ufak bunlar. Bunlar yaramaz bize.
Sarıya gel. Gel sarıya. Çok iyisin. Çarpanla burayı. Çarpanla dedem. Kaldır şu kolunu. on numara. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. doksan bir çarpan otuz üçten abi üç bin lira daha koyduk. Devam. Bırakmadan devam. Süpersin. on numarasın. Sarıya da gelirsin. Çok iyi. Kupada gelir mi? Çok iyisin be. Kırmızıya dön. Abi doksan sekiz çarpan otuz sekizden üç bin yedi yüz yirmi dört liramızı daha aldık. Ufak kasamızı böylelikle katlamış olduk abicim. Bu kadar basit. dört bin küsür lirayla girdik. on bir bin yüz doksan lirayla abi bırakıyoruz. Keyfimiz yerine geldi. Ufak kasayla abi dediğim gibi bu şekilde bu taktikle katlayabilirsiniz. Benim taktiğim bu şekilde. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum abi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.